Poyraz, odadan sesler mi geliyor? Ah, Poyraz bu oda kilitliydi. Odadan sesler geliyor. Kapısı da kilitli. Acaba bu odada neler var ya? Çok merak ediyorum. Bakayım delikten gözüküyor mu? Ya yok ya, babam deliği de kapatmış. Of, acaba odanın içerisinde neler var? Babam bir türlü açmıyor ya bu kapıyı. Poyraz gel şu terasa çıkmadan camdan bakmaya çalışalım. Uy, tövbe bismillah. Tövbe tövbe tövbe. Anne! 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 Anne!
Ne oluyor ya? Poyraz ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Ne oldu ne oldu? İkiniz de ter içinde kalmışsınız gece gece.
Anne!
Elif niye uyumadınız siz? Ne yapıyorsunuz yukarıda? Kızım bir sakin, ne oluyor? Söylesene artık.
Anne!
Allah Allah. Kızım canavar mı gördünüz? Poyraz ne oldu?
Ya! Anne!
Ne oluyor Elif?
Bilmiyorum. Dur bir söyle.
Anne!
Ne oldu ne oldu?
Hani kilit, dur Poyraz sus sen. Hani gizli oda vardı ya. Ay gizli oda diyorum. Hani Evet, oda vardı ya.
Kapısını açmadığımız oda. Poyraz ışıklarla oynama.
Şeyden gördük. Terastan gördük. O camdan gördük. İşte o camdan gördüğümüzde de içeride yanan sönen ışıklar vardı ve kırmızı bir saç vardı ve göz vardı.
Elif.
Çok korktum.
Elif sen ne diyorsun? Elif saçmalama.
Evet anne. Oh!
Elif bak Elifciğim.
Kızım sen deli misin?
Hayır o odada hiçbir şey yok. Ya ne oluyor sana?
Elif.
Poyraz ablan doğru mu söylüyor? He? Poyraz doğru mu söylüyor ablan?
Yapma oğlum.
Tükürme anneciğim.
Hayır. Hayır.
Elif hadi gel bir bakalım şu odaya ya.
Ya yok öyle bir şey ya.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey soracağım. O odanın kapısı neden açılmıyor? Ben onu anlamıyorum.
Kilitli.
Ya neden o odanın kapısı kilitli ya? Bir türlü açamıyoruz.
Tehlikeli mi?
Hayır ya, ne tehlikelisi ya. Yok kızım.
Bence gidip bakalım mı? Bir gidip bakalım mı?
Yok bir şey yok yok.
Bence odayı açalım bugün.
Ya gidip bakacağız ya.
Elif ben de merak ediyorum. Elif bu eve taşınalı kaç gün oldu?
Ne yapacak kapıyı? O zaman
Bir türlü o kapıyı açamadık. Neymiş efendim?
tamam.
Yasaklı odaymış.
Evet.
Ben o odayı açmak istiyorum bugün.
Ben o zaman dışarı çıkıyorum, tamam mı?
Evdeki bütün yedek anahtarları getir, hepsini deneyeceğiz tek tek. Haydi bakalım.
Ama ben dışarı çıkacağım sen.
Bugün o odayı açacağız. Elif içeride ışık olduğunu söyledi. Ben de merak ediyorum.
Evet.
Elif'e güveniyorum ve inanıyorum. Haydi bakalım evdeki yedek anahtarları bulup bugün...
Sanki oturan bir kadın vardı.
Nerede anahtar var?
Ne diyorsun Elif? Bugün o...
Bembeyazdı.
Neler anlatıyorsun? Bugün o gizemi çözmemiz lazım. Ne anlatıyorsun? Sen de mi bir şey gördün içeride?
Poyraz da gördü anne.
Poyraz da bir şey görmüş.
Poyraz da benimle beraberdi.
Haydi evdeki bütün anahtarları toplayıp kapının üstünde ne kadar anahtar varsa hepsini alıyoruz Elif.
Nerede anahtarlar?
Gel bakalım Elif buraya. Bir tane burada olması gerekiyor şimdi. Bunu aldım.
Bunu alalım.
Evet.
Tamam, bir tane ben buldum.
Benim odamın anahtarı var.
Şuradaki onu da getir bakalım.
Ver.
Üst katta Elif'in odasındaki anahtarı da getirelim. Hangisi uyarsa artık, tamam mı? Hiç denemedik daha önce. Bence bir tanesi mutlaka açacaktır.
Tamam tamam bir dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya bak ben burayı alırken adam dedi sakın o odaya fazla oynamayın dedi.
Şaka mı yapıyorsun?
Bunlar nerede gördü orayı?
Niye, ne varmış ki orada? Niye öyle bir şey söyledi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, garip garip ışıklar yanıyormuş sönüyormuş.
Vallahi ben daha çok merak ettim. Şu an kesin açmam lazım.
Diyor ki bak çağır de ki.
Hayır hayır Elif zaten görmüş ışık yanıp söndüğünü.
Tamam merak ettim diyor ya.
Ben de merak ediyorum. Yürü.
Elif.
Gidiyoruz haydi. Çabuk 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 yukarı gidiyoruz. O gizemli odayı bugün açıyoruz.
Tamam.
Ben de merak ediyorum.
Baba getirdim
Ah bak Elif de getirdi anahtarını, gördün mü?
Al baba.
Elimizde şu an 3 tane anahtar var. Tek tek deneyelim bakalım.
Ya bir önce bir cama bakalım mı?
Hangisi açacak? Camdan mı?
Anne.
Vallahi.
Dur bekle bekle, şurada bir tane cam görünüyordur.
Anne.
Bence de camdan bir bakalım
Gel gel.
Bak anne bak.
önce. Aç bakalım gel. Gel bakalım şimdi terastaki camdan bir... Aa, o ne ya?
İstemiyorum ben seviyorum.
Bu ne? İçeride bir şey yanıp sönüyor gerçekten de.
Anne gibi.
Elif?
Gel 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 gel.
Ne var orada?
Şşş.
Orada bir şey var. Bir dakika.
O ne?
Ne bu?
Bismillah.
Bu ne ya?
Ha?
Bir şey var orada. Orada oturan. Bir dakika çok çok. <gasps> Burada bir sürü eşya var içeride.
Bir dur bir dur bir dur. Bir şey yapacağım.
Kutular var.
Dur dur dur. Şşş.
Şurada ışık var. De ben şey anlayamadım.
Bak anne şurada ışık var.
Şu karşıda bir şey var tam. Tam karşıda bir şey var.
Dur bekle bekle bak bekle.
Evet.
Elif! Elif görüyor musun?
Bir dur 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 bekle bekle bekle.
Ben de görüyorum.
Dur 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 Elif dur dur. Dur yaklaştıracağız dur.
Dur dur, baban yakınlaştıracak kamerayı.
Dur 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 dur.
Yaklaştır bakalım. Yaklaştır biraz daha.
Poyraz çek kafanı.
Biraz daha.
Ana cadı.
Cadı. Vallahi cadının suratı vardı.
Vallahi cadı.
İçeride cadı yoksa cadının odası mı burası ha? Yoksa cadı o odaya elle mi geçirdi Elif?
Ana Elif orada cadı var vallahi ben gördüm.
Baksana. Işığı da yanıp sönüyor. İnsanları korkutmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor bu Elif? Kimse bu odaya girememiş daha önce.
Dur bekle. Anne bekle.
Hadi bakalım biz gireceğiz. Elif yapma.
Elif bu Elif yapma yapma camı dur camı kıracaksın.
Anne cam var burada.
Bence vurma. Vurma vurma.
Açık değil mi?
Elif sen açık mı zannediyorsun? Anneciğim şaka mısın?
Ya ben açık zannediyorum.
Gel gel şurayı da kapatalım bizi görmesin gel. Orayı da kapattık bizi görmesin.
Ben bir yakına bakacağım.
Anahtarları alalım mı? Gel anahtarla açalım kapıyı.
Ha?
Anne ben
Hadi gel.
Ana dur ele.
geceyi bu katta asla yapmam. Anne benim odam burada, onun şeyi burada.
Evet. Elif hayır, bugün bu odayı açacağız anneciğim, tamam mı?
Tamam.
İçeride her ne varsa biz onu dışarı çıkaracağız.
Aha vallahi cadı. Fotoğrafını çektim.
İnanmıyorum.
Baksana şuna. Dur dur dur.
Ay, Elif bir dakika dur dur dur. Dur en son fotoğraflara gir. En son çekilenlere gir.
Aha cadı vallahi.
Elif bu ne ya?
Ben aşağı gidiyorum. Alın sen anahtar.
Elif surata bak.
Anne anne anne.
Bak
Ya bütün
Poyraz sen de bak.
burası bak.
anahtarları bana versene sen be.
Gördün mü?
Poyraz gördün mü?
Şimdi bütün anahtarları deniyoruz anne.
Anahtarları ver. Elif gel beraber açıyoruz. Geç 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 geç.
Ya açmayın ya.
Çabuk çabuk açıyoruz.
Ben odayı açacağım. Oda kilitli.
Elif anahtarı ver.
Poyraz.
Elif.
Poyraz gel beraber açıyoruz gel.
Gel gel ver açayım ver açayım.
Hadi bakalım geçin bakalım beraber açıyoruz şimdi. Odanın kapısını ve o sırrı çözeceğiz. Bu terası da kapatalım şimdi. Eyvah. Hadi bakalım.
Bu olmuyor ki.
Olmuyor mu? Tamam çıkar onu. Çıkar şimdi diğerini dene. Hadi bakalım he. Ne oldu? O da mı olmuyor?
Olmuyor.
Yok o da olmuyor. Tamam çıkar çıkar tamam. Çıkar o da uyumadı şimdi. Diğerini dene bakalım. Hadi bakalım bu olacak. Olacak mı?
Bu hiç girmiyor.
Yok ya iyi denemiyorsun ki ya. Ya güzelce takar mısın şu anahtarları?
Olmuyor. Ya aha.
Üçünden birisini açması lazım.
Aha bu girdi.
Oldu. Oldu. Hazır mısınız? Evet. Hadi.
Açın.
Ya.
Açılmıyor ya.
Versene bana. Sen bir çıksana şuradan. Bir daha dene.
Neyse. Dur bir de bu ne? Dur.
Bir daha dene. Bir daha dene. Mutlaka bir tanesi açacaktır.
Aha, vallahi bu.
Evet. O mu?
Dur parası dur.
Hadi bakalım açıyoruz.
Açayım mı?
Evet evet evet.
Açayım mı
Aç aç.
Açmış mı?
bak?
Açsana. İçeri gireceğiz.
Bir dur Elif bana bir yol ver.
Elif bir dakika dur baban açsın önce. Ne oluyor? <laughs>
Açtı açtı kapı açtı.
Tamam. Tamam. Tamam dur sakin ol.
Orada oturan bir şey var. Bu ne ya Elif?
Anne.
Babana bak, babana, babana bak.
Gitti mi gitti mi?
Git babana getir. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada Elif?
Ne var orada?
Elif babanı getir, Elif babanı getir.
Geldim.
Çabuk gelsin buraya. Bu ne ya? <gasps> Bu odada inanılmaz şeyler var. Bu ne ya?
Bu gece Halloween'i ben.
Elif bunu. Elif doğru söylüyor.
Bu ne?
Elif doğru söylüyor.
Bu gece Halloween ya.
Bu gece Halloween olabilir. Çok az kaldı ya da bu hafta ya da bu ay Elif, ben sana söyleyeyim. Çok az kaldı.
Aha gördü şu anda.
Burada Halloween ne kutlanıyor ya? Bu ne?
Lamba yakayım mı?
Bir dakika.
Gece Halloween.
Lamba yakıyorum.
Vakti bir kişi bile yok. Ayak sesleri var. Kim geliyor?
Baba.
İşte bir cadı. Elif bu ne? Gerçekten. Hayır söndür söndür, ışığı söndür. Hayır. Buraya vurma, cadıyı korkutma, bir dakika.
Ne lan?
Çıkar bakayım şunu. Bu ne ya? Biri... Ya maskeymiş. Elif resmen biri bizi kandırmış. Maske takmış. Ne yapıyorsun Poyraz?
Ana Elif cadı oldu.
Poyraz bile korkuyor ya. Bu ne? Bu ne? Elif bir tane de orada var. Elifçim eldiven tak. Aferin sana anneciğim. Eldiven tak. Ay o da berbatmış ya Poyraz. Burası çok kötü.
Ay saç var.
Ne oldu?
Saç abi.
O ne? Bir şey aldı o.
Samir abi.
Yapma, ne yapıyorsun ya? Gel buraya. Elif, Elif burada da bir şey var. Bu ne ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir oda ya?
Oo! Elif bu ne? Bu da peruk galiba.
Lan anne bu ne?
Bu ne? Burada bir sürü şey var. Bir dakika. Başka ne var Elif?
Elif. Elif.
Bu ne? Tak bakayım onu yüzüne.
Ya.
Elif tak bakayım.
Deme.
Bana bakın.
Bir şey diyeceğim.
Aklıma var ya çok güzel bir fikir geldi.
Ne oldu?
Vallahi de billahi de Elif.
Söyle ne oldu?
Elif çıkar çıkar gel gel gel. Çıkar.
Dur dur, babanın aklına bir şey gelmiş.
Bak şimdi. Teyzen aşağıda ya. Ben onu korkutacağım.
Tamam. Hayır canım, daha neler. Yok yok, sakın öyle bir şey
Yemin ederim.
Evet, evet.
yapma. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Bunu mu takacaksın?
Camı takacağım valla.
Cadıyı mı? Eyvah, o en kötüsü ya.
Evet.
Elif.
Bak şimdi beni kapatacağım. Elif bak sen müsait misin?
Şşt, bir dakika dur dur bir dakika yapma. Hayır hayır yapma yapma. Bir dakika, orada bir şey var. Bak gördün mü? Elif o ne?
Elif kafana dikkat et.
Dikkat et yavaş. Getir onu. Bu ne? Bir tane ayak mı o? Cadı ayağı gibi bir şey. Elif bu ne? Ayağına geçirdi bir de Elif onu. Şş, Elif Elif. Elif babana bak. Ne yapıyorsun?
Hakikaten de bu oda korkunç ha.
Ne yapıyorsun orada?
Bu gece Halloween.
Gel gel gel. Ya yapma yapma burası.
Koş koş, kitle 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 kitle.
Aha.
Kitle kitle kitlesene ya. Çek anne. İşte bu kadar. Anahtar bizde, gel. Gel gel balkona gidelim gel. Gel. Gel bakalım. Elif Poyraz'la babanı kilitledik oraya. Gizemli odada kilitli kaldılar.
Bu gece Halloween kişisi bile yok.
Evet. Vakti bir kişi bile yok. Ayak sesleri var.
Ayak sesleri var. Kim geliyor?
Kim geliyor?
İşte bir hayalet.
İşte bir hayalet.
Hayır.
İşte bir... Ne oldu, geliyor? Terası kilitliyoruz.
O ne?
Terası. Koş koş koş.
Hayır hayır hayır.
Terası kilitleyeceğiz şimdi de. İçeri giremezsin.
Gel buraya.
Elif. Elif beni de mi sattın ya? Yazıklar olsun Elif. Ne olur Elif. Elif geliyorlar, açsana.
Dur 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 dur. Dur kapıyı.
Geliyorlar, açsana.
Dur kapıyı.
Sana var ya yazıklar olsun sana.
Elif beni kurtarır mısın?
Sana yazıklar olsun.
Elif.
Beni bıraktı burada, görüyor musun yaptığını?
Aşkım. Beni kapımı açsana.
Bak beni burada bıraktı. Sana yazıklar olsun Elif ya.
Ben yarın seni nereye götüreceğim?
Nereye götüreceksin?
Ya biliyorum.
Saçmalama. Açar mısın kapıyı?
Tamam.
Elifciğim açar mısın? Ben burada tek başıma kalamam. Camdan içeri gireceğiz.
Tamam.
Çekil çekil, ben de gireceğim camdan içeri.
Aç. Aç aşkım.
Çekil. Çekil.
Ya sen giremezsin.
Dur dur. Ben de geliyorum bir dakika.
He he gel gel, nasıl geleceksin he?
Ay nasıl gireceğim ya? Burası da çok dar. Poyraz al bari babası. Elifciğim aç. Aç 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 aç. Hadi aç aç. Hadi gidelim, kaçalım buradan.
Ay.
Elif açar mısın? Ya bayılacağım şimdi Elif. Olduğum yere bayılacağım.
Elif. Elif.
Elif ne yapıyorsun?
Şş, Elif.
<laughs> Hareketlere bak ya, açmıyor ya. O da sana gitti. Şuna bak sen. Elif.
Elif şura.
Gel. Maymun maskesi buldu, şuna bak. Maymun maskesi takıyor, açmıyor.
Elif.
Ne yapacağız ya? Burada kaldık gece gece, neyse. Ben de birazcık şöyle manzaranın keyfini süreyim. Burada köprü manzarası da var. Deniz manzarası da var nasılsa.
Elif. Elif.
Ben de böyle buradan otururum.
Ben seni yarın götürmem. Şu kapıyı açmadan götürmeyeceğim ha.
Manzarayı izlerim o zaman. Açmıyor kapıyı ya. Ne yapacağım ya valla. Havada çok soğuk oldu ya.
Ya senin yüzünden, hep senin yüzünden bunlar başımıza geliyor ha.
Açar mısınız?
Bak ben çok sevmedim bunları.
Elif ne yapıyorsun? <laughs>
Ah.
Aç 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 aç. Aferin anneciğim, gel.
Koş.
Gel şimdi açıp aşağı kaçıyoruz. Hazır mısın?
Onları bekliyordum anne ben.
Aşağı kaçacağız. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Açayım mı? Açayım mı?
Dur dur açmadan anne.
1, 2, 3 deyince kaçıyoruz.
Anne açmadan önce.
Kaçıyoruz. Hayır, aşağı kaçıyoruz. Geliyor. 1, 2, açtım. Kaç. Kaç kaç kaç. Geliyorlar. Kaç. Kaç kaç. Açtı kapıyı. Geliyor geliyor.
Esra keşke Scary Teacher'ın numarasını bulsak da arasak.
Elif, Instagram'da var.
Elif
Onun adını yazıp arasana.
Tamam hemen giriyorum o zaman. Buldum Esra. Hadi gel. Ne yapacağız?
Bizim eve çağıralım.
Nasıl çağıracağız? Arayayım mı yoksa mesaj mı atayım?
Bence ara.
Yok yok Esra bence mesaj atayım yoksa çok sinirlenir. Dur hemen mesaj atayım. Scary Teacher bizim eve gel.
Baba.
Ay Esra yolladık. Esra konum da yolladım.
Elif mesaj geldi, hemen bakalım.
Evet. Bakıyorum.
Ne yazmış Elif?
Aşağıdayım yazıyor Esra gelmiş. Koş koş hemen aşağıya bakıp gelelim.
Elif annem duyarsa bize çok kızar.
Bir şey olmaz ya. Bence annem bir şey demez.
Emin misin Elif?
Esra anneme çaktırmadan camdan bakalım o zaman.
Tamam.
Hadi gel. Ya hadi gel Esra. Poyraz bak sakın anneme söyleme bu duyduklarını. Keşke sen bizim yanımıza gelmeseydin. Esra şş, koş.
Bize bakıyor. Koş koş, kapıyı aç, eve geliyor. Esra burada. Scary Teacher neden geldin?
Neden geldin?
Kapıyı açıyor, açalım mı sence?
Bence açalım.
Esra diyafonu bozdu ama neyse bekle.
Kapı sesi.
Esra saklan, annem bizi gebertecek. Koş koş koş.
Şşş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Ne çeviriyorsunuz siz bakayım?
Yukarıya.
Ne oluyor ya sabahtan beri bir yukarı bir aşağıya?
Oyun oynayacağız.
Ver bakayım şunu. Neymiş bu? <gasps> Bu da ne böyle? Elif bu ne? Bu şey değil mi? Neydi bunun adı ya? Kızgın öğretmen. Scary Teacher değil mi bu?
Evet.
Esra, Elif hemen itiraf edin çabuk ne iş çevirdiğinizi. Çabuk. Sakın bana Scary Teacher eve... <gasps> Ne oluyor? Bu kim gelen? Kim bu? Çabuk söyle. Kim bu gelen diyorum size.
1, 2, 3.
Hayır, nereye gidiyorsunuz? Scary Teacher'ımı eve mi çağırdınız? Elif, Esra. Eyvah. Vallahi telefonu da böyle bırakacağım. Bir diyafondan bakayım önce. Bu kızlar ne çeviriyor ya? Kimmiş bu gelen? Hiçbir şey görünmüyor. Ne oluyor ya? Biri diyafonu mu sallıyor? Ne oluyor? Kim o? Kim o? Kim o? Bir şeyler diyor ama. Kim bu ya? Aman Allah'ım, Scary Teacher. Gerçekten de Scary Teacher eve çağırmış bu kızlar. Hala zile basıp duruyor ya. Eyvah, niye geldi ki acaba? Hey Scary Teacher. Sen misin?
Aç bakayım şu kapıyı.
Seni kim çağırdı? Evet, ben Scary Teacher. Beni kim çağırdı biliyor musun sen? Kim çağırdı ya seni? Ne oldu? Niye geldin? İki tane yaramaz kız. Biri Esra, biri de Elif. Beni telefonla aradılar ve hey Scary Teacher eve gel ve bize gizli hazineni getir dediler. Nerede onlar? Göster bakalım bana. Gerçekten mi? Elif ve Esra mı çağırdı seni? Ah Elif, ah Esra. Tamam Scary Teacher, sen gel bakalım. Ben şimdi sana onların yerini göstereceğim. Ama bir dakika dur. Ceplerini kontrol etmem lazım. Ver bakalım şöyle. Ay, ceketi de çok kötüymüş. Scary Teacher ne yapıyorsun? Kendime asla dokundurmayı sevmem. Aa, tamam tamam dokunmuyoruz ya. Hey, kapıya çarptın Scary Teacher. Kızgın öğretmen bu ne ya? Bugün makyajın fazla mı kaçmış ne böyle? Tamam tamam sinirlenme lütfen. Gel gel sana Esra ile Elif'in yerini göstereceğim. Gel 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 gel. Onların odası şurada hemen. Hemen şu merdivenlerden çıkıyorsun sağda, tamam mı? Haydi bakalım. Şş. <gasps> Telefon. Telefon senin değildi. Scary Teacher telefonu alma. Hayır eyvah. Tamam tamam ben çekiliyorum. Hadi bakalım. Gerisi bende. Sen işine bak bakalım. Tamam tamam Scary Teacher hadi çıkabilirsin yukarı. Eyvah geliyor, eyvah Scary Teacher yukarı çıkıyor. Hem de çok kızgın şu anda. Ben en iyisi şu odaya saklanayım. Aa, Elif neredesiniz hey? Kızlar. Şşt, beni çağırdınız, nereye kayboldunuz? Scary Teacher geldi. Açın bakalım kapıyı. Acaba hangi odadalar? Buradalar mı? Yoksa bu odadalar mı? Yoksa terasa mı çıktılar? Scary Teacher geldi. Açın bakalım kapıyı.
Sesler oradan geliyor. Demek ki oradalar. Siz şimdi görürsünüz bakalım. Diyafonu da basayım bakalım ha. Güzel mi? Oo, çok güzelim yine. Hadi bakalım. Aç kız kapıyı.
Ne yapacağız biz? Bilmiyorum kapıda. Evet. Poyraz kafasını vurdu Esra.
Açın kapıyı. Ha, sonunda açtım şu kapıyı ya. Bakalım neredelermiş. Bakalım şöyle. İşte Poyraz. Poyraz'ı buldum. Şşt, söyle bakalım. Ablan nerede? Esra nerede? Vay canına. Harika. Gel buraya. Kaçmayın diyorum size. Hey. Gelin buraya. Ay yakalayamadım. Aa, yere düştüm ya. Yine yakalayacağım. Yine geleceğim. Merak etmeyin siz. Ben Scary Teacher. Kızgın öğretmen. Ne zaman nereden çıkacağım hiç belli olmaz. Nereye gitti bunlar? Ay merdiven aşağı mı gittiler acaba? Bu da ne böyle ya? Ayağıma takılıp duruyor her şey. Bebek sesi geliyor galiba. Aşağıya gideyim en iyisi bebeği yakalamaya. <laughs>
Gitti mi sence?
Esra hadi gel bakalım. Esra yavaşça aşağıya inelim. Çünkü sesler aşağıdan geliyor. Çok korkuyorum. Şşş, parmak ucunla yürü Esra.
Yukarıda bir kargaşa oldu galiba. Scary Teacher aşağı mı iniyor acaba? Ah, vallahi geliyor aşağıya. Elif'le Esra ne yaptı acaba? Scary Teacher onları yakalayamamış. Deli gibi geziyor ortalıkta. Eyvah. Salonda ne arıyor ki? İnşallah beni bulmaz ya. Şimdi bana yine çok kızacak. Ay ne oluyor ya? Ay bana uğratıyor ya. Topu ne yapıyor bu ya? Scary Teacher kimi arıyorsun? Gitsene artık şu evden ya. Ne yapıyor bu? Yakaladı galiba. Çocukları yakaladı. Eyvah. Poyraz'ı yakaladı Scary Teacher. Poyraz'ı kaçırıyor. Olamaz. Eyvah. Poyraz'ı kaçırıyor vallahi. Yok bıraktı gerçekten. Poyraz'ı da bıraktı. Eyvah buraya geldiler. Eyvah. Ah hiç kimseyi bulamadım. Neyse gideyim, illa yine beni çağıracak bu şaşkınlar. Neyse yine geleceğim, anlaşıldı mı? Yaramaz Poyraz. Haydi bakalım ben şimdilik kaçar. Be Scary Teacher gitti kızlar. Kızlar gel gel gel. Ne oldu? Nereye saklandınız, bulamadı sizi Elif?
Sera, anne bak şimdi ilk önce bizim odaya gittik.
Tamam.
Parmak uçlarıyla Poyraz'ın odasına bir Sonra yakalayamadı.
Yakalayamadı mı sizi Esra? Oh be.
Sonra camdan aşağı terasa atladık.
Ne?
Terasa atladıktan sonra kapıyı kırdık.
Elif ne diyorsun?
Kapıdan
Gitti gitti Elif kaçtı gitti anneciğim ama ne dedi biliyor musun giderken? Neyse dedi şimdilik gideyim ama sonra bir daha yine geleceğim dedi. Duydunuz mu kızlar? Ya bir daha var ya Scary Teacher falan yok, duydunuz mu beni?
Tamam.
Çağırmıyorsunuz eve şu deli öğretmeni ya. Ne oldu? Ay Poyraz ne oluyor? Kim var orada ya? Yok be kimse yok kızlar, hadi gelin çilek doğradım size. Çilek yıkadım, hadi gelin bakalım. Gel gel gel. Poyraz ilk defa mı çilek yiyorsun ömründe? Oturun bakalım kızlar şimdi şöyle. Poyraz var ya kafayı yedi ya, ben sana söyleyeyim.
Poyraz kim var orada? Allah Allah. Orada bir... Çocuklar Poyraz Elif bir şey söyleyeceğim. Anneciğim bak gece yarısı oldu. Heh, Sümeyye Abdullah siz de gelin bakalım. Şimdi Elifciğim baban gitti diğer eve, tamam mı? Biz taşınıyoruz biliyorsunuz zaten. Eşyalarımızın bir kısmı diğer evde kaldı, tamam mı? Onları alıp gelecek. Balkona bakar mısınız? Balkonda eşya dolu. Sakın balkona çıkmayın, tamam mı? Ben de şimdi gidip diğer yerleri toplayacağım. Haydi bakalım çocuklar. Balkona çıkmak yasak. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım burada kendi kendinizi döndürün bakalım böyle sandalyede. Ben de şimdi gideyim diğer eşyalarımı toplayayım. Haydi bakalım.
Çocuklar durun. Aşağıdan sesler geliyor. Evet. Duydunuz mu siz de? Evet. Siz burada bekleyin, ben hemen bakıp geliyorum. Sakın gelmeyin, burası eşya dolu. O sitede ya, of sesler geliyor. O kim ya orada gece gece öyle dolanıyor? Buraya mı bakıyor? Elinde sopası var. Çocuklar aşağıda birisi var. Sakın sesinizi çıkarmayın, bize doğru sopasını sallıyor. Anneciğim ya babam da evde yok var ya, babam gelmezse biz mahvoluruz.